Hepinize selam arkadaşlar. Beraber Poppy Playtime aradığınız video sonunda geldi. Hadi bakalım, açıyoruz. Açıyorum, çok heyecanlıyım. Yıllardır beklediğim şey. İnanamıyorum. Bakın. Vay canına. Önce Crafty Corn'u açıyoruz. Hadi bakalım. Bunlar da istediğim figürler. Açtım. Hadi bakalım. Crafty Corn. Crafty. Crafty Corn. Bakın çok güzel. Bakın. Durmuyor bakın. Happy Hopscotch. Açıyorum onu, koy. Happy Hopscotch. Sonunda Happy. Sonunda. Ay. Merhaba arkadaşlar. Ben Happy. Bunları koy şuraya, çalıyor. Sırada Piggy Piggy. Açıyoruz. Piggy Piggy. Oh my god. Piggy Piggy bu durabiliyor. Piggy Piggy. Ve sırada Dog Day. Açtım. Dog Day. Dog Day. Dog Day. Dog Day. Ay. Ay Dog Day. Nasılsınız? İyi misiniz? Dog Day. Şimdi Baba Baba Friends. Açacağım, bekleyin.
Oh evet. Çok güzel arkadaşlar. Bunu AliExpress'ten aldık. Çok güzel bir yer. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. AliExpress'ten aldık. Çok güzel ve kaliteli. Çok da kullanışlı. Ve bu hep bu Babin de her mıydı? Hemen de Halloween öyle bir şeydi. Açıyoruz. Hadi bakalım. bir iki üç. Oh my god. Çok güzel. Oh my god. Çok güzel. Kalp var üstünde, kalp kolyesi olarak. Bakın bu çok önemli. Çabuk gelin. Çok önemli, gelin. Bak. Catnap. Oh my god. Kamerayı çevirme. Onun da catnap. Oh my god. Catnap. Sonunda catnap. Ve sonuncusu. Sonuncusu hadi. Chicken. Chicken chicken. Chicken. Babacığım kamerayı...
Oğlum açsana.
Babacığım seni bekliyorum. Chicken chicken açıyoruz. Uzun olsun video biraz. Sağ salak var mı kamerada, neyse boş ver. Pardon arkadaşlar, açıyoruz. Nasıl açılıyor bu? Chicken chicken. Oh my god. Şu an arkadaşlar durmuyor ya. Düzel Dur şunu düzeltelim. Dur şunu.
Dur ya.
Düzeltiyoruz. Hadi bakalım. Smiling Critters. Görüşürüz yapın arkadaşlar. Ya. Bye bye. Gelin görüşürüz yapın. Hi guys. Görüşürüz. Bye bye.